Buğlem Ela anneciğim bir saniye bakar mısın?
Geliyorum.
Koş anneciğim.
Geldim.
Kapıyı kapat Buğlem. Çınar gelmesin. Bak ben size pamuk şeker aldım. Duymasın, sessiz konuş, tamam mı? Ama ne yapacağız? Çınar'ı şakalayacağız. Pamuk şekeri kaba dökeceğiz ve pamuk koyacağız yerine. Bakalım Çınar'ın tepkisi, çok merak ediyorum Buğlem.
Kızar.
Kızar mı sence? Aman bir şey olmaz, şaka. Hadi otur buraya bakalım, bana yardım et. Evet, bu seninki. Böyle gökkuşağı şeklinde aldım. Ee, Batman'li olan da şöyle gösterelim arkadaşlarımıza. Bu Çınar'ınki. Bence Çınar hiç anlamayacak ve tadına bakacak. İnşallah yutmaz pamuğu, ne diyelim. Al aç bunu bakalım. Ben de pamuğu çıkartayım. Evet, açtın mı? Dök şimdi onu bebeğim.
Bunu mu?
Evet, bu kaba dökelim onu. Hadi. Dur anneciğim. Hadi anneciğim al bakalım onu, dök kaba. Evet. Tamam. Şimdi ver onu bana. Ver. Şimdi pamuğu koyacağız, tamam mı Buğlem? Sakın ses yapma. Buğlem Ela. Şimdi bunu tut, bana yardım et. Evet, evet. Bakalım ne yapacak Buğlem. Çok merak ediyorum Buğlem. Biraz daha doldurmamız lazım bence Buğlem. Kopar, kopar. Evet. Sen bunu kopart anneciğim. Çok bastırma. Ay, çok merak ediyorum Buğlem. Pamuk şekeri burada. Evet. Doldur, doldur. Çok heyecanlı. Ay, İnşallah yemez ya. Azıcık tadına bakıp bir de fark etmiyormuş. Buğlem löp löp yiyormuş. İzin vermeyiz tabii, değil mi? Bir tane daha koy. Evet. Evet. Şimdi kapat. Kapat şimdi. Islak mendil de koy, anlamasın. Islak mendil bak burada. Islak mendil de koy. Hayır, açma açma. Evet koy. Evet, kapağı da kapat. Anlamasın Buğlem. Evet oldu. Hadi gidelim. Anneciğim bak ablayla sana sürpriz yaptık. Anneciğim pamuk şeker. Sen pamuk şeker çok seversin. Ne yapıyorsun dan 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 dan? Çınar Taha bak bu böyle gökkuşağı. Ay düştü. Bak bu gökkuşağı olan ablanınki. Al bakalım. Sana da neyle aldım bak, Batman'li. Gördün mü? Al bakalım bu senin. Hadi aç bakalım Çınar. Islak mendil de koymuşlar. Ağzın burnun şeker olunca ne yapacaksın? Ağzını sileceksin. Bak bakalım tadına.
Bakalım.
Çınar. <laughs> Çınar. <laughs> Çınar sana şaka yaptık. Şakaladık Çınar seni.
Yakaladım.
<laughs> Çınar sinirlendin mi? <laughs> <laughs> Çınar Taha. Senin pamuk <laughs> Çınar. Anneciğim ver bakalım onu bana. Çınar küsme küsme. Şaka yaptık. Hep sen mi bize şaka yapacaksın? Biraz da biz yaptık. Bak ne diyeceğim. Senin pamuk şekerin içeride duruyor. Tamam mı? Seni şakaladık. Üzülmene gerek yok. Tadı nasıldı Çınar? Güzel miydi? Tatlı mıydı?
Çok.
<laughs> Hı? Tatlı değil miydi? Kızdın mı peki bize? Doğruyu söyle. Sinirlendin mi? Ne yapıyorsun? Gözlerini öyle yapma şaşkın. Gözün öyle kalır, öyle yapma, tamam mı? Hayır öyle yapma, göstermeyelim, arkadaşların korkarlar. Çınar, Çınar bize çok mu kızdın Çınar? He? Anneciğim seni şaka yaptık sana. Getireyim mi pamuk şekerini? He? Bu sefer şaka yapmayayım ama, değil mi? Hemen getiriyorum bebeğim. Hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.